Var.
Can't hold back a waterfall.
Metin?
Ne?
Burada niye Ruby var?
Ha şey dün de biraz.
İyi, mikrofon açıkmışım. Sesle gitmez. Ben geçen video çektim, mikrofon yokmuş, video sessiz attım mecbur. 10 izlendi.
Your future is grim.
Geliyorum geliyorum, oyna. Uf, bizim Grok bir şeyler yaptı da ben oraya oynayamam ki.
Bak, ya da yakınlaşma bana siktir et. Aşağıda fight var.
Kanka bir şey yapın da şuraya.
To the depths.
Ne diyorsun? Senin YZ Nathan. Nasıl benim YZ? Abi ben konuşmayı çok kaçırdım ya.
Fred'in ne diyor ben anlamadım.
Kanka şey Yezonk değil de bizim Xavier'ın, bir tane Xavier var.
Let's not waste the light.
İşte bizim ekipte o çıktı ya. Pardon video. Hatta Bela falan vardı. Harbi mi diyorsun? Ne değişik bir ekip bu ama ya. Berkay.
Ben de Sigi Boom'un videosuna çıktım.
Why toy with fate?
Abi o kadar
Grok duvarını sikeyim. Grok, Grok.
biraz saygılı ol arkadaşım. <laughs>
Days like this make me miss the future.
Kanka gel gel, Kürt pususu gel. Kanka o değişik bir çar o. 110 ilk kez kaldı ya, eli ayağı titremiştir onun.
Kimden bahsediyorsunuz?
Berkay diyor, Berkay. Kanka gel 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 gel, gördün gördün gel.
My world is lost.
Kanka yeni bir tane Nathan'la tanıştım la. Video çekiyor TR6.
Sen onu geç de şu eski Nathan var ya Glom.
Evet Yılmaz işte.
Evet. Ha amına koyayım geçen lobiye gelmiş bana diyor ben senin arkadaşının öğretmeniyim falan filan.
Shadows grow longer the more we delay.
Onu oyunu ben öğrettim.
<laughs> Kanka seviyor öyle demeyi, ne diyeyim.
Beni de nereden buldu bilmiyorum. Ön davet attı biri. Hiç eklediğimi de hatırlamıyorum onu. Ön davet attı kabul ettim baktım diyor.
You had your chance.
Sen onunla giriyorsun falan.
Kanka <laughs> bu nasıl bir... Ya oha bu ne? Oğlum Rubin hasar ne böyle? Tövbe tövbe.
Ne çıkıyor ki o?
Kanka AD la kaplumbağa bende kalmasın ha. AD mi almış?
Abi kaç oğlum?
İkinci var sadece.
Abi birisi var sadece.
Kanka hiç normal bir hasar vurmuyor ya. Gel gel. Ben midi yarıyorum ya, siz orada takılın. TF gelmiyorum. Kanka bunların XP'si normalde kim şimdi?
Days like this make me miss the future.
TF gelse miydi burada?
Rabi.
Kimin alaka? Ne değişik bir takım la bunlar.
Rabi diyorum Rabi.
Ya XP abi sen çok cahilsin.
Can't hold back a waterfall.
Global Natan'a kasıyoruz hadi. Çok heves ettim.
MMR'ın kaç?
Kanka 3500 galiba benim var. Şu an 4K lazım.
Ben de bu sezon global deneyeceğim ya.
Kanka ben normalde şeydim la, global 20 idim.
My world is lost, but it doesn't have to be.
Oyuna giremedim. Tekne turuna çıkmıştım.
Bu sezon oynayalım kasarım. Biraz.
Hiç video neydi atmam la.
Ne?
Gel gel buraya oyna. Bizim bu havalı bir şeyler yapıyor bak. Adamı gör.
By the hands of time!
Dip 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 dip.
O emojiyi nereden aldın lan?
Kanka elmasla alıyorum.
Shadows grow longer the more we delay.
100 elmas mı ne? Aa.
Götünü sikeyim.
Kanka ulti adam nasıl ittirdi oğlum ultiyle?
Ya oğlum ya. Bunu da asist alayım.
Bizim Gus kasmış.
Geçen karşıya Paranoid geldi. Paranoid Jevel Siesta.
Why
Hangi paranoid?
Bizim gerçek Paranoid.
toy with fate?
E
Tamam, tamam mı? Ama nasıl oynuyorum ben? Nasıl oynuyorum? Bizim takım full gümüş. Ben MSC log aldım. Paranoid'in takım da full gümüş. O da MSC'nin arasında döndüm artık.
Sen de konuşacağım diye öldüm ya. Bu hikaye kesin yalandır. Geçmişe bakacağız maç sonu.
MS şey SS'i var göstereyim.
Sen bana at, video koyacağım onu.
Tamam. Girsenize Lord'a, neyi bekliyorsunuz orada?
I always have a second chance.
Kanka ne yapıyorsun orada amına koyayım?
Oğlum Freddy'den müzik sesi geliyordu la. Ya kim üstten koşuyor bak, şu kimi birine tutması lazım. Benim karşımda kimin vardı la? Benim karşımda kim olduğunu unuttum oğlum ben. Oyuna hiç odaklanmamıştım. Sabahtan beri farm yapıyor hala kasamamış. Yazık ya.
Let's not waste the light.
Geliyorum geliyorum dayan.
Forward.
Oğlum çok ölüyorsunuz bak, kaybedeceğiz. Grok ne yapıyor?
While the clock ticks, our enemies grow
Kanka Allah için şunun üstünden al ya.
You'll not have redemption.
Öl artık öl. Kanka kanka.
Your future is grim.
Şuradan farmdan can alacağım.
To the deep with you!
Gel oyna oyna, bunu oynarız. Da ya da boş ver ya. Gel Lord'a gidelim.
I had to come back, yet I don't belong here.
La Metin bir şey sor. Kanka. Heh. Metin bir şey soracağım.
O
Çık çık la, yapma yapma yapma. Ne yaptın oğlum? Kanka beni kurtarın bari. Beni kurtarın bari. La şuna bir tane vursan keseceğiz.
You had your chance.
Nereye gidiyorsun Guz? Ne değişik bir takım ya bu.
You forget I've seen your face.
Allah için biri beni kurtarsın kanka. Kafama 4 adam koşuyor hala. Metin, Metin.
It's too late.
Şu Lord neye göre koşuyor?
O dakikası var onun.
Ne yani ama ne zaman koşacak yani? Şu an koşacak mı?
Ne zaman koşacağını hatırlamıyorum.
Keserken falan koşuyor mu? Videoda öyleydi.
Hayır, yanına gidiyorsun öyle koşuyor galiba. Ya da bir tane vurunca bilmiyorum.
Oğlum adamlar videoda böyle çarp smite kadar canı indiriyor, o zaman koşuyordu.
Let's turn back the tide, shall we?
Aynen. Ama o şey ayarlıyorlar onu. Dakikasına göre ayarlıyorlar.
Allah Allah. Bilmiyorum ya. Bilmediğin işlere konuşmayacağım. Şimdi gidip bir tane Midas alıyoruz gizli build'imize. Ve maçı taşıyoruz.
Enter the void!
Kanka ben buradayım bak, orada ölmeyin. Ben çok terste kaldım. Keşke inmeseydim.
To the deep with you!
Oğlum ölmeyin la, geliyorum. Geliyorum, dayan. Geldim geldim. Gir, oyna oyna. Vallahi oyna. Arkadan giriyorum. Oyna oyna.
By the hands of time!
Kanka Allah için oynayın. Canları yok lan.
Nereye oynayayım ya?
Oğlum kimsenin canı yok hadi. Ben de anti yok ki, keser miyim bunu?
You've wasted life.
Gel buraya.
Each minute is as sacred as a new day.
Şunu alalım. Adam gelirse bu görüş verir herhalde ya. Kanka smite atacak adam.
To the deep with you!
Bir şuraya buraya görüş atsan.
Return to the depths!
Heh. Red ben alayım oğlum.
You belong to the past now. To the deep with you!
Parla kalmış.
To the deep with you!
Kanka burayı da alayım ben ya. Eritemeyeceğim yoksa. Oyna oyna, arkandayım oyna. Kanka çok garip oynadınız ya. Ultisi var mı bunun? Oğlum cevap versene.
Ayrıca bu kim amına koyayım?
While the clock ticks, our enemies grow
5 tane bu var.
Sen oğlum sen busun işte. Gel gir oyna şuna. Arkandayım vallahi arkandayım, gir. Ulti atmadan kesersek. Kanka of of. Ölmüyor ya.
Ananın amı.
Nasıl can doldurma?
Kanka bunu diyorum işte, anti heal var bir de herhalde sende. Gel gel, çıkma çıkma vallahi çıkma, oynayacağım ben bayı.
Your future is
Ah be bir oldu hepsini.
Oynatacağım ben seni, çıkma çıkma, korkma.
You will not have redemption.
Korkma korkma korkma. Ya ölmeyeyim ya.
Oğlum kim herkesi kesti.
Abi Grom sesi ne alaka? Kanka çıldıracağım ya. Daha ne kadar oynayak oğlum oraya?
Ya şeyi attım, skill'i attım, yere inmeden öldüm. Yere inse ben kesmiştim.
Kanka ben o Change bana çok vurmuş ya.
Maç bitmişti.
Ben kaç hasar yemişim? Bak 5, 6, 7 hasar yemişim. 4.5 can var zaten. Can da çalmışım baya. Kanka sende Atlantis yokmuş ki ya da Ayaz'la.
Yok zaten, ben yok dedim sana.
Neye duymadım. O
Atlantis çıkıyor.
adam yine o kadar can çalıyor kanka. O değişik bir çar olmuş.
Let's turn back the tide, shall we?
Kanka takımda niye Ayaz yok?
Ya Grom bu bak. Bu ne?
Lan 3 tane tank kız lan.
Allah için ölmeyin dur bir ya. Vallahi ölmeyin. Ultim ultim yok. Oynama. İlham da yok. Bak satış orada. Ultim yok. Tek ölüşe maç biter. Oynama. Çıkabiliyorsan çık, önündeyim. Kanka adamlar çok can çalıyor ya. Herkes çok can çalıyor.
Ayaz çıkmayı düşünmüyor musunuz?
Shadows grow longer the more we delay.
Kanka Grok Atlantis çıkıyor galiba ya. Ben anlamadım ki.
Evet, çıkmış ki.
Uf, Ruby ultisini yiyordum ha az kalsın. Yanlışlıkla dojladım. Kanka buraya AD oynayamazsın ki. Adamlarda hayvan gibi AP hasar var. Nasıl oynayacaksın AD Grok buraya? Dolaşayım bir de ya. Ne diyeyim ki? Change ultisine bak. Kanka Change benim Midas'ımı aldı ya. Ya ölüme neydi geçmiyor. Vallahi çıldıracağım bak, az kaldı. Midas'ım gitti ya. Ölme kanka, lütfen ölme. Yetişeceğim bak, ölme.
Geçtim önüne.
My world is lost.
Kanka o seni keser bu arada, haberin olsun. O çok saçma sapan bir hasar var. Kanka oyna buraya, oyna, eritiyorum eritiyorum, oyna. Adamlarda hasar atan zaten bir Kimi var ya. O Kimi olmadığı yerlere oyna diyeceğim. Kimi Lord almış, güzel. Onu da verdik.
Of.
Kanka boş boş Ruby keseceğiz de oyalanıyoruz. Adam durmadan can çalıyor. Kesemiyoruz ki 2 saat.
Let's not waste the light.
Gel bak oynayacağım şuna.
By the hands of time!
Ah be. Kanka yetişemiyorum sana. Çık çık, çıkabilirsen çık.
Enter the void!
You'll not have redemption.
Oğlum oyun takıldı lan. Helal be, çok iyi oynadın. Oyun takıldı, ben gelemedim oraya.
This should buy me some time.
Dayan kanka, az bir şey dayan, ben keseceğim onu. Bekle, gireceğim.
To the deep with you!
Onu bitti.
Kanka change görüşü verirse gireceğim de vermiyor ki adam, iyi oynuyor.
What will my home look like once my work is done?
Alacak mıyım?
Kanka o ulti açacağım gidecek zaten farm yani.
Uzadı yine maç ya.
Kanka ben red'i alayım mı la? Ey amına koyayım. Sen red'e gideyim bari, ne yapayım. Ben aslında bir tane pan alsam iyi olacak ya.
Each minute is as sacred as a new day.
Dakika 17 oldu.
To the deep with you!
Bak şunu satsam 1200, 2100. Bu ne kadar ya? Bu ne kadar oğlum? Yeter ya. Bekle kanka, bana 200 gold lazım. TF yapma, itemi sattım, item yok. Şunları alayım bari. İtem yok amına koyayım lan. 200 gold eksik. Oğlum sakın TF yapma.
I had to come back.
Ananı sikeyim. Yakalandım. Ananı sikeyim ya.
Sana var ya tecavüz ettiler.
Too late.
Kanka çok kötü boş yakalandım. Ölmeyin bari, siz ölmeyin. Vallahi biter maç. Ne alacağız ki buraya?
Flash attı senin korkudan amına koyayım. Altına sıçtı.
Kanka üstüme Hylos Ruby çok sıkıntı. Bizim Grock ne yapıyor ki? Anlamıyorum ki kanka ben. Flash'la çıktı da yani. Sat kanka sat.
Bro tanka döner misin? Yeterince hasarımız var.
Yeterince hasarımız var da hasarımızı kullanamıyoruz önde kimse durmadığı için. Boşa gidiyor.
Tank yok. Tank yok amına koyayım.
Ben bunu mu alsam ya? Bunu alsam da can çalmadan girecek. Vallahi gidip kauçuk alacağım. Çok az kaldı.
I always have a second chance.
Bro sat bütün hasarları. Kazanamayacağız yoksa bu maçı. Bak tek yiyorsun.
Kanka adam öyle bir şey atıyor ki kimi change.
Öldün ama.
TF girmeden ölüyoruz. Seni red aldım kanka, helal et. Kanka bu kaç gold? Tamam bak şunu satsam 1200 yine. Şu kaç gold? Bana 1K gold lazım o zaman. 500 gold. Şu kiviyi çıkarsana bak, sattı sattı kanka. Gel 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 gel. Benle oyna. Allah için benle oyna ya. İkisini de çıkarttım.
Oyna kanka, çok güzel oynadım orayı la. Hadi.
Kaldırsana duvarı. Kaldıramıyor mu? Duvar kaldırma yok mu burada?
Kanka o öyle bir şey var mı? Onun yok galiba, öyle bir şey hiç duymadım.
Buna kıyma.
<laughs> Kanka çok güzel oynamışım orayı.
Tamam, kim haklı? Gelin amına koyayım midden.
Alttan bak kule gidiyor. İnşallah bitirirsiniz. Hadi oğlum. Bir ruh yoksa beşini de kesiyor bu ayazsızlıktan. Ayaz'ın olmamasının suçu. <laughs> Harbi kesti ya, ne diyeyim daha. Eline sağlık kanka. İyi videomuz çıktı.